Soyadı Kurtsipahiç. Anne babası adını koymaya fırsat bulamadı. İki günlükken Sırp soykırımında öldü. Kayıtlara en genç soykırım kurbanı olarak geçti. Hanka ise tam yüz iki yaşındaydı. Bir esir kampında noktalandı yaşamı. O da en yaşlı kurban olarak listeye girdi.
Srebrenitsa şehrinin düşmesiyle birlikte on bin yedi yüz bir çocuğumuz kaybolmuştu. Onlardan beş yüz yetmiş biri kadın, bin kırk ikisi reşit olmayan çocuktu. on üç sene geçmesine rağmen hala çocuklarımızın kemiklerinin izlerini arıyoruz.
İşte acıları ağırlaştıran, on üç yıl sonra yaraları halen kanatan sır bu cümlede saklı. Bu izi sürmek üzere Kayıp Kişileri Araştırma Komisyonu kuruldu. Başkanı ise Amor Masoviç. O bir avukat. Savaş sırasında Sırp esir kamplarındaki Boşnak, Hırvat ve diğer ülke vatandaşlarını kurtarmak için uğraş verdi. Daha sonra da kayıpların peşine düştü.
Ja radim, rekao sam već petnaest godina to,
Ben savaşta kaybolan insanların araştırmasını on beş senedir yapıyorum. Sadece ona yakın olayda şahitlerden destek aldık.
i u manje od deset slučajeva sam dobio informaciju.
sekiz veya dokuz defa Sırplar beni aradılar.
Samo u osam ili devet navrata Srbi su se javili tražili da, da bi ovaj, odbili informaciju.
Bazen para istediler benden. Bir defasında anonim mektup almıştım. Bu mektupta mezarın tam nerede olduğu tarif edilmiş. Ölenlerin Boşnak olduğu ve memleketleri mektup içinde yazıyordu.
Verilere göre üç buçuk yılda yirmi sekiz bin kişi kayboldu. Bunların yirmi beş bini Boşnak. yirmi beş bin kişiden sadece dört yüzü sağ olarak tutuldukları gizli hapishanelerde bulundu. Çoğuysa toplu mezarlardaydı.
Šta je masovna grobnica?
Toplu mezar ne demektir? Beş veya beşten fazla kişinin gömüldüğü mezarı toplu mezar olarak adlandırıyoruz.
Dakle, to je grobnica sa pet više od pet žrtava.
Sayı olarak en çok insan bulunduran toplu mezar Srebrenitsa'da.
Najveće, najveće grobnice po broju žrtava, grobnice Srebrenica.
Bazı Srebrenitsa toplu mezarlarında bin kişiden fazla insan buldu.
U nekim od tih srebreničkih grobnica pronađeno je više od hiljadu.
Bu toplu mezarlar nerede bulunuyorlar? Hepsi Bosna'nın bir yarım parçasındalar. O parçanın adı Sırp Cumhuriyeti.
Gdje su ove masovne grobnice?
üç yüz yetmiş mezarın tamamı Sırp bölgesinde.
Sve su locirane na jednoj polovici Bosne.
Sırpların gözetimi altında bulunan en ufak köyde bile toplu veya tek tek mezarlar var. Sizi temin ederim ki Sırp bölgesinde Boşnakların yaşadığı her yerde toplu mezar vardır.
Ta, taj dio Bosne i Hercegovine je iz trista sedamdeset masovnih grobnica koje su
Tam bir etnik temizlik yaşanmıştır.
Bu mezarların bir kısmının yeri uydu fotoğraflarıyla tespit edildi.
Nakon genocida i nakon što su kamere radile satelitske snimke prvog snimanja Milošević, Mladić, Mladić i ostali naređuju da se te grobnice iznesu.
Sırplar Srebrenitsa katliamını yaptıktan sonra, uluslararası örgütler uydudan görüntüleri çektikten sonra toplu mezarların yerlerini, izlerini kaybettirmek amacıyla Milosevic, Mladic, Karadzic o toplu mezarların başka yerlere taşınmasını emrediyorlar. Sırplar dozerlerle mezarların içine giriyorlar ve ölen parçalanmış insanların vücutlarını kamyonlara koyarak değişik yerlere gömüyorlar.
I Srbi jednostavno bagerima ulaze direktno u razne grobnice,
Örneğin bir insanın vücudunu dört değişik yerde tespit ettik.
ulaze i jednostavno
Sekiz poşetten dört ayrı yerden aynı insanın vücut parçaları çıktı. Ayaklar bir yerde, eller başka bir yerde bulunmuştu.
Bu, insanlık tarihinde görülmemiş bir vahşet örneğiydi.
I sad tu dolazimo, dakle, to nikad niko u istoriji nije radio.
Milosevic ve Karadzic dışında böyle bir şeyi hiç kimse yapmamıştır. Medeni bir şekilde gömersin gömmezsin, fakat bir yerden alıp başka bir yere parçalara ayırarak gömmek tarihte görülmemiş bir olaydır.
Što jedno sahraniš da dođeš i da iskopavaš te žrtve i da ih... Čak ni nacisti, ni, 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 ni Hitler to nije radio.
Bunu, bunu Naziler bile yapmamıştır. Hitler bile yapmamıştır.
Boşnakların kimi derinliği seksen metreyi bulan doğal